Konu ne? Vahyin indirilişi. İlk indirilişini anlatıyor. Mekkeli müşrikler peygamberimizle uğraşıyorlar. Onunla didişiyorlar. Onu bunaltıyorlar yani. Şimdi onu bunaltanlara cevabı Rabbimiz veriyor. Devam ediyor bakın şimdi on üçüncü ayet gene şey, konu öncesinden bağımsız değil. Aynı şeyi anlatmaya devam ediyor. Bakın buyuruyor ki böyle siz onun görmekte olduğu şeyle alakalı onu kınıyor, onunla tartışıyor musunuz dedi on ikinci ayette. Şimdi on üçüncü ayette diyor ki ve lekad ra'ahu, onu görmüştü. Ve lekad, bak şimdi ve lekad Arapçada o bütün vurgu pekiştirici ifadeler burada. Ve lekad vallahi lekad demektir. Ve orada yemin manasına gelir. Ya Allah'a yemin olsun. Muhakkak ve muhakkak ve lekad o demek. Ra'ahu onu yani Cebrail'i görmüştü. Ne zaman? Nezleten uhra. Bir başka inişinde bir daha görmüştü. Nezleten, nezele inmek demek. Nezleten uhra. Bir başka inişinde onu bir daha görmüştü. Ne kınayıp duruyorsunuz? Niye tartışıyorsunuz onunla? Onu başka inişinde bir daha görmüştü. Nerede görmüştü? İnde sidretil münteha. Sidre-i müntehada. Sidre-i müntehada olunca ne oldu şimdi? İş çıktı miraca. Dönüştü oraya. Bak hiç lafı uzatmıyorum. Hiç öyle gereksiz tartışmalara da girmiyorum. Öyle miraç vardı yoktu falan onun üzerinden bir polemik e, yapmak istemiyorum hiç kimseyle. Ben miracın ruhen gerçekleşmiş olduğuna hem de defalarca gerçekleşmiş olduğuna inanan bir adamım. Bedenle değil ruhla gerçekleştiğine inanan biriyim. Bunu, bunu kimseyle tartışmam ya. Ama o Miraç kandillerinde anlatılanlar var ya, he, onlara da karnım tok, kusura bak. Ben öyle şeylere de inanamam. Yok gitti yukarı geldi oradan o yana geçemem dedi Cebrail Aleyhisselam. Yanarım dedi. Ondan işte o perdenin oralar, işte o perdeyi aç bakalım arkada ne var ne yok. Ne bu ya? Bunlardan işte nemalanıyorlar filan bilmem ne. Sonra inerken Musa Aleyhisselam'ı rastladı orada. Dedi ki yani sen ne getirdin şimdi? O, o da dedi ki yani elli vakit namaz getirdim. Olmaz dedi ya. Senin ümmetin bu elli vakit namazı yapamaz dedi. Ne olacak? De ki indirsin. Olur. O da çıktı. İndirdi. Yarısını indirdi. yirmi beş. Geldi. Ne yaptın dedi. yirmi beşe indir dedi. Gene yapamaz. İndirsin. Bir daha çıktı. Bir de bir indirim daha ona indirdi. Geldi ona indirdi. Olmaz yapamaz dedi. Bir daha çıktı. Bir daha çıktı. Geldi ne oldu? Beşe indirdi dedi. Gene yapamaz. Artık çıkamam dedi Peygamberimiz de.
Ne oluyor ya? Ne anlatıyorsun bize ya? Arkadaş, aklımızla, zihnimizle alay etmeyin, dalga geçmeyin. Gözünüzü seveyim. O anlattığınız Miraç olayı Risaletin onuncu yılında olmuştu. Hani Hazreti Hatice ile e, Ebu Talib'in, peygamberimizin amcasının vefat ettiği Risaletin onuncu yılı. O yılın özel bir adı var. Hüzün yılı derler. O peygamberimizi kim sahiplenmişti Risaletin ilk gününde? Hazreti Hatice. Sonra onu Mekkelilere karşı kim yiğitçe savunmuştu? Amcası Ebu Talip. İkisi de vefat etti Risaletin onuncu yılında. Peygamberimiz sahipsizlik psikolojisiyle morali çok bozuldu. O bozgun moralin düzeltilmesi ve ona bir moral kazandırılması anlamında izzet ve ikram yaşandı. Ama bak o Risaletin onuncu yılında oldu. Bu sure Risaletin ikinci yılında indi. Bak burada anlatılanı orada yaşananlarla ilişkilendirmek yanlıştır. Yapma bunu. Bir, arada sekiz sene var. Sekiz sene. Bir, iki. Namaz orada indi. Ya Risaletin onuncu yılında olduğuna ina-, inanılan o Miraç'tan çok daha önce beş vakit namaz zaten Kur'an'da vardı be. Vardı var. Taha suresinde vardı. Hud suresinde vardı. İsra suresinde vardı. Rum suresinde vardı arkadaş. Beş vakit namaz ondan çok daha önce indi. Niye bu? Efendim, bu ayetler İsra suresi ile alakalı. İsra suresi de senin anlattığın o Miraç olayından yıllarca önce indirilmişti. Bir şey daha söylüyorlar. Miraç'ta Peygamberimize Bakara suresinin son iki ayeti verildi. Allahu Ekber ve lillahilhamd ya. Ya Bakara suresi Medine'de indi ya. Ne oluyor şimdi ya? Nasıl hepsini bana inandıracaksın ya? Yani, yani Peygamberimizin peygamberliği böyle şeyler anlatılarak daha mı kaliteli oluyor yani? Yani onun bize getirdiği bu kitap yetmiyor mu sana ya? Anlatmıyor mu bu kitap? Bunun, bunu, bunun izzeti seni yeterince mutlu etmiyor mu? Bunu anlat, anlatıldığı gibi kabul etsen ne oluyor sana yani?
Şimdi anlatıyor Allah-u Teala. Diyor ki ve lekad ra'ahu nezleten uhra. Onu başka bir inişinde, bak inişinde görmüştü diyor. Bir daha inmişti diyor. Bu Necm suresi ikinci yılda indirildiği için daha önce yaşanan o bir iki olayı hatırlatıyor. Önce vahyin ilk gelişini hatırlatıyor. Sonra diyor ki bak bir daha da görmüştü. Nerede? Sidre-i Münteha'da. Neresi orası? Sidre-i Münteha denen şeyle alakalı bakın. Bir şey anlatayım şuradan kısaca. Orada onu bulana kadar buradan bulayım. Sidre-i Münteha zannediliyor ki böyle bizim e, kültürümüzde bir şey anlatılıyor. Bir takım ona bir çeşit inandırılıyor. Sonra o konuda başka şeyler de söylenmiş. Hiç sanki başka bir şey söylenmemiş gibi bir şeye bizi mecbur etmeye gayret ediyorlar. Halbuki sidre bir ağacın adı olarak biliniyor. Sidre. Münteha da uzaktaki bir ağaç. İnde sidretil münteha. O uzaktaki ağacın yanında. Yani indeha cennetül meva. Yanında durulmaya değer bir bahçenin içindeki uzak bir yerdeki bir ağacın yanında bir daha onu görmüştü. Bu ağacın, bu sidre denen ağacın e, Cennetül Meva denen yerde, yani Cennetül Meva var ahirette, onu biliyoruz. Durulmaya değer cennet. Ama o ahirette gidilecek oraya. O orada yaratılacak. Buradaki dünyadaki bir bahçe. Cennet kelimesi bahçe demek. Dünyadaki bir bahçe. Uzaktaki bir bahçenin içindeki uzaktaki bir sidre ağacının yanında Cebrail'i bir inişinde daha muhtemelen orijinal haliyle görmüştü diyor. Bir daha görmüştü. O Cennetül Meva'da, o Sidre-i Münteha'da. Şimdi o Sidre, Sidre-i Münteha'ya şu anlamı verenler de var. En ileri derecede duyulan hayret ve şaşkınlık hali. Sidre-i Münteha, yani aklının, hayalinin son noktasında Peygamberimiz o haldeyken Cebrail Aleyhisselam'ı görünce, zaten Cebrail Aleyhisselam'ı görünce böyle normal bir şey görmüş gibi muamele edilebilir mi yani? Allah'ın zaten biraz sonra söylüyor. En büyük ayetlerinden birini görünce herhangi bir şey görmüş gibi bir muameleden söz edilemez. Aklın, idrakin son noktasında Sidre-i Münteha'yı böyle yorumlayan alimler de var. Bunu işte uzaktaki bir ağaç diye yorumlayanlar da var. O Sidre-i Münteha diye hani öbür alemle ilişkilendirilen yorumlar da var. Üç tane yorum var. Daha yoğun olanı bunu öbür alemle ilişkilendiren yorumlardır. Ama bu yorumlar da var. Bu yorumları yok farz ederek ayeti anlaşılmazlığa terk etmek doğru değil.
Onu bir daha görmüştü. O hatta bu şeyin, bu görülen şeyin e, Hira mağarasına yakın bir bölgenin adı olarak da kullanıldığı beyan edilir bazı kaynaklarda. Yani oradaki bir bahçede, güzel bir bahçede bir sidre ağacının, uzaktaki bir sidre ağacının yanında Cebrail Aleyhisselam'ın bir başka inişinde onu bir daha görmüştü diyor. Şimdi bu ağaç işi bize yabancı değil. Yani bu görüş öyle uçuk bir görüş değil. Sıra dışı bir görüş de değil. Çünkü biz melek, Cebrail ve bir beşerin onu görmesi noktasında bir takım başka şeyler de biliyoruz biz Kur'an'dan. Neyi biliyoruz? Hazreti Musa'nın Tuva Vadisi'ndeki bir ağaçtan söz edilir Kur'an-ı Kerim'de. Kasas suresinin otuzuncu ayetini açın bakın. Bir ağaç işi orada da var. Kasas suresi otuzuncu ayet. Felemma etâhâ nudiye min şâti'il vadil eymeni fil buk'atil mübareketi mineşşecereti. O kutsal mübarek vadide, vadinin sağ tarafından ağacın oradan Musa'ya seslenilmişti. Bak Hazreti Musa da ona benzer bir ağaç e, tecrübesiyle şecereden ona seslenilmişti diye bir örneğimiz var. Bir. İki, Meryem suresinde Hazreti Meryem'le Cebrail Aleyhisselam'ın konuşmasının geçtiği yerde gene bir ağaç vurgusu var. Fenadaha min tahtiha, hatta yirmi üçüncü ayeti okuyayım. Feca'ehel mehadu ila ciz'in nehleti. Hani hamileliğin o e, son dönemi onu bir nehle, nehl hurma demek. Nehle hurma ağacı yani, ciz'i dal demek. Hurma ağacına onu götürdü. Oraya yaslandı. Hazreti Meryem'in Galet ya leyteni mittu kable hâzâ demişti ki Meryem, keşke bu olaydan önce yok olup gitseydim ve küntü nesyen mensiyya, unutulup gitseydim. O hamilelik tam Hazreti İsa'yı dünyaya getireceği zaman işte o esnada fenadaha min tahtiha, <coughs> İşte o ağacın alt yanından ona seslendi melek. Bak gene bir ağaç ve gene bir seslenme, gene bir beşere oradan nida söz konusudur. Biz bu ağaç işine öyle yabancı değiliz. Hatta, hatta Fetih Suresinin on sekizinci ayetinde Lekad radıyallahu anil müminine iz yubayi'uneke. Allah şu müminlerden razı olmuştur ki onlar sana biat ediyorlardı. Nerede? Tahte şecereti. O ağacın altında. Bu ağaç kültürümüz vahyin bize öğrettiği bir e, gerçekliktir. Onun üzerinden bu ayetleri böyle dünyevi şartlarda vahyin peygamberimize ulaştırılmasıyla ilişkili olarak anlamamızın önünde de bir engel yoktur. Diğerlerini reddetmiyorum. Diğerleri bir genel görüştür ama ben bu ayetleri o anlaşıldığı gibi değil, böyle anlayanlardan olduğumu beyan ediyorum. Ben böyle düşünüyorum. Bunları böyle daha doğru, daha anlaşılabilir olarak görüyorum. Öbür türlü cevabı imkansız sorular devreye giriyor. O sorularla uğraşmaktansa vahyin benim dünyama neler getirdiğiyle ilgilenmeyi daha kendime yakın buluyorum. İz yağşe sidrete ma yağşa. İşte o Cebrail Aleyhisselam'ın işte inişinde o sidreyi bürüyen o manevi hava zaten bürümüştü. Zaten öyle sıra dışı bir olay oluyor. Yani vahyin gelişme. Bakın vahiy böyle her zaman tek melek bir, bir meleğin gelmesiyle de olmuyor da. Bazen bir melek grubunun geldiği de söz konusuydu. Bazı ayetler bir melek grubuyla iniyordu. Bunu da Cin suresinden biliyoruz yani. Diyor ki Liya'al illa men irtada min rasulin fe innehu yesluku min beyni yedeyhi ve min halfihi rasada liya'leme en kad ebleğu risalati rabbihim. Rablerinin risaletlerini ulaştırmaları, ulaştırdıklarından emin olmak için bir melek seremonisi şeklinde bazen vahiyler, bazen öyle inerdi. Cin suresi yirmi yedi yirmi sekizinci ayetler bunu verir. Anlaşılıyor ki sıra dışı bir olay var. Benim tabi bunu böyle maddi olaylarla tarif etmem mümkün değil. Bunu biz nasıl anlatacağız yani? Aklın en ileri noktada bulunduğu böyle çok sıra dışı bir bilgilendirmeyi çok sıradan sözlerle geçiştirme hakkımız yok, haddimiz de yok. Ama anlayabileceğimiz sıra dışı şeyler oldu ve o sıra dışılık içerisinde vahiy akışı, inişi devam etti. Allahu Teala bu vahiy inişinin, akışının sıradan bir şey olmadığını böyle bir takım sembolik anlatımlarla bizim kavramamızı sağlamak üzere beyanlarda bulunuyor. Ve o arada diyor ki on yedinci ayette Ma zâgel basaru ve ma taga. Göz ne sağa sola kaydı ne de azdı, azgınlaştı. Azgınlaşmaz. Göz Ma zâgal basaru ve ma taga. Peygamberin gözü ne sağa sola kaydı ve ma taga, ne de kendisi, yani ne de kendini kaybetti yani. Kaybetmedi. Kendindeydi. Sıra dışı bir olay yaşandı ama kendini kaybetmedi. Başka sağa sola bakarak dikkatini dağıtmadı ve kendisi de sınırını aşmadı. Aklın hayret noktasında, son noktasına geldi ama bu tecrübeyi yaşadı diyor. Ondan sonra لَقَدْ رَأَى مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى. İşte o bu yaşadığı bu tecrübeyle Rabbinin en büyük ayetlerinden birini gördü. <coughs> Oradaki min baziyet manası verir. Pek çok şey gördü manası verenler var ama ben bir tanesini gördü manasını tercih ediyorum. Ne gördüğü neydi Peygamberimizin bu esnada? Rabbimizin en büyük ayetlerinden biri elbette Cebrail Aleyhisselam'dır. İşte onu gördü demeye getiriyor. İsra suresinde linuriyehu min ayatina ifadesinde de aslında kastedilenin Cebrail'in orijinal haliyle peygamberimize görünmesidir. İbn Mesud'un da tercihi bu noktadadır. Evet, ben şöyle bir cümle yazdım. Ayetleri tefsir noktasında anlamı farklı alanlara çekilen bölümlerden biri olarak gördüğüm bu ayet grubunu, yani Necm suresinin ilk on sekiz ayetlik grubunu bir konuyu bir çırpıda Rabbimizin böyle özetlediği kanaatindeyim. Tekrar ediyorum. Eğer bu anlattığım özellikle on üç ila on sekizinci ayetler bağlamında anlattığım şey benim tercihimdir. Bundan başkası asla doğru değildir demiyorum. Başka anlatılanları da gidin dinleyin. Benim anladığım budur. Anladığımı da Kur'an ayetleriyle destekleyerek anlatmaya, belli bir yere oturtmaya gayret ediyorum. Sadece kafama estiği için değil, bir Kur'ani referans metodumu ıskalamadan ayetleri böyle anlarsak on sekiz ayetlik bu bölümü aynı konuyu anlatan bir pasaj olarak değerlendirmiş oluruz. Acizane kanaatim budur. Hata varsa hata bana aittir. Rabbimizin kelamında elbette hiçbir şekilde hata söz konusu değildir. Beğendiyseniz alın, sizin de olsun bu anlatım. Değilse, değilse bu kardeşiniz Eğer anlattığım doğru değilse dua edin doğrusunu bulayım. Ama anlattığım doğrudur değildir kısmında değil de bana sarmadı diyorsanız benim fikrim bana iyi sarıyor. Onu bana iade edebilirsiniz. Ben Necm suresiyle son derece barışık bir adamım. Sonuçsuz sorularla, kavgalarla ayetleri anlaşmazlığa, anlaşılmazlığa terk etmemek üzere elimden gelen çabayı ortaya koyuyorum.